Yeni bir videodan herkese tekrardan selamünaleyküm. Evet, bugün neredeyiz? Bugün yine çok güzel bir yere geldik. Bugün Tortum Şelalesi'ndeyiz. Erzurum'un Tortum ilçesinde bulunan Tortum Şelalesi'ne geldik bugün. Sizlerle birlikte ben de gezeyim, görelim, tanıtalım. Hadi o zaman başlayalım videomuza. Evet arkadaşlar, şu an Tortum'dayız. Tortum Şelalesi'ndeyiz. Tortum Şelalesi'ne doğru iniyoruz. En çok da burayı turistlerin çok geldiği yerler buralar. Turistler genellikle böyle yerleri çok severler, merak ederler. Yani ben kendim Kocaeli'den gelmiş biri olarak söylüyorum. Yani buraları gelip görmeniz lazım. Acayip güzel. Çok güzel. Şöyle aşağı doğru Tortum Şelalesi'ne bir yol iniyor. O yoldan Tortum Şelalesi'ni daha yakından görebilirsiniz. Ben de şimdi göreceğim. Ayrıca şu üst tarafta restoranlar, dondurma yerleri, çay, kahve içebileceğiniz oturma alanları mevcut. Oralarda ziyaret edip görebilirsiniz. Biz de şimdi aşağı doğru inip görelim. Bakalım sizlerle Tortum Şelalesi'ni daha yakından görelim. Ya şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Her yer yemyeşillik ya. Yeşillikte kaplı bir doğa, bir yer. Yani efsane bir yer ya. Arkadaşlar lütfen bak, tavsiye size, bak tavsiye. Gelip görün buraları. Çok güzel yerler. Gerçekten çok güzel yerler. Gelip bol bol fotoğraf, video çekilebilirsiniz. Şöyle yavaşça inelim biz de merdivenlerden aşağı. Evet, size göstereyim arkadaşlar şöyle. Durun bir dakika. Şuradan aşağı inelim. Daha yakından göstereyim size. Görüyorsunuz ya, görüyorsunuz. Şöyle bir güzellik işte. Sular buraya kadar geliyor. Evet. Görüyorsunuz. Doğayı, çevreyi görüyorsunuz. Burası yeşillikle kaplı. Arka tarafı da Tortum Şelalesi. Bakın arkadaşlar, şurada banklar var. Her köşede bir bank var. Oralarda oturup bu eşsiz manzarayı izleyebilirsiniz yani. Bilmiyorum sesim geliyor mu da çok suyun sesi var. Sesim gelmiyorsa affola, özür dilerim.
Sizlerle oldukça. Ben de ilk defa geldim buraya, Tortum Şelalesi'ne. Ben de ilk defa görüyorum. Arkadaşlar şöyle bakar mısınız lütfen? Ya şu eşsiz doğaya bakar mısınız? Şuralara bakın ya, akın akın geliyorlar, akın akın. Yine videoyu kısa tutmak istemiyorum sizlerle. Videoyu fazla kısa tutmayayım. Evet arkadaşlar, şu yukarıdan daha güzel çekim yapabilirdik ama orası biraz daha kalabalık olduğu için aşağı inmeyi tercih ettim ben. Sizler dilerseniz kameralarınızı alıp daha güzel HD çekimler yapabilirsiniz buralarda. Konumu nerede diye soracak olanlar vardır. Konumu Erzurum'a geldiğinizde Tortum, Uzundere'de. Oradan haritalara yazdığınız zaman zaten konum açarak gelebilirsiniz buraya da. Çok basit bir yerde ama kilometrelerce gelmeniz lazım. Yani bir 100-150 kilometre gelmeniz lazım Erzurum'dan bu tarafa. Ya gelin görün arkadaşlar buraya, gelin görün. Gerçekten. Bakın eşsiz manzaraya bakın. Herkes buralarda fotoğraf çekiniyor. Ayrıca aşağı doğru inme yolları var. Bu videoyu biraz uzun tutmak istiyorum. Kusura bakmayın, özür dilerim. Yani şu eşsiz manzaradan konuşamıyorum bile ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Herkes buralarda fotoğraf çekiniyor. Biraz da rüzgar esiyor. Sesi de var. Hani biraz değil de çok esiyor ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Bilmiyorum görünüyor mu da. Ya eşsiz manzara arkadaşlar. Siz de şöyle görün istiyorum. Evet. Bakın şuralarda fotoğraf çekinebilirsiniz gelip. Ayrıca oturma yerleri de var. Lütfen ailenizle gelip görün buraları. Hayat kısa. Gezin tozun diyorum. Daha çok böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videoları beğenmeyi unutmayın. Ben de biraz gezeyim. Ondan sonra yolumuza devam edelim. Hoşça kalın, dostça kalın.